Bakıyorum başka var mı? Aa, şurada da var. Röportaj yapıyor. Ha, şurada da var.
Ciddi rakam yani. Yani burada da e, fındıkta da yedi yüz on yedi ton. Cevizde ciddi bir fazlalaşma oldu. Bugün de onları topluyoruz, meyvelerini alıyoruz.
Aynen, aynen. Bugün verime geçti.
Ya mesela şöyle sorayım o zaman. Fındığı ilk buradan değil mi? Şu daldan kopmuş oluyor.
Şimdi diyor ki biz bunu işte ekmeği sürelenler sabah kahvaltı ezme olarak bu ürün burada daha değerli.
Ezme olarak
Fındık deyince akla Karadeniz geliyor. Ee, biz İnegöl'de Konurlar Mahallemizdeyiz. Konurlar Mahallesi e, özellikle e, ceviz ve fındık konusunda çok iyi. Aslında şehrimizin pek çok bölümünde meyve üretimi noktasında iyi durumdayız. İnegöl deyince akla ilk mobilya gelir, köfte gelir, kaplıca gelir ama bu noktada e, İnegöl'ün tarımsal girdileri de çok kıymetli. Yaklaşık on bir milyar T L'lik bir ciro oluşuyor İnegöl'de e, dönemsel olarak. Ee, özellikle e, fındıkta biliyorsunuz Türkiye e, iyi bir noktada. Dünyanın fındık üretiminin yüzde yetmişini e, Türkiye karşılamakta. yedi yüz on yedi bin ton e, üretimle. İnegöl'de bunun yüzde birini karşılıyor. Yani e, biz de yaklaşık olarak yedi yüz üç e, ton olarak e, üretim gerçekleştiriyoruz. Bu da e, güzel bir tarımsal girdi e, olarak karşımıza e, çıkmış oluyor.